Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlerle beraber orglar hakkında bilgiler göstermeye çalışacağım. Org nasıl çalınır diyorsanız tam size göre bir kanal bu. Bakın, sadece bu org değil, bütün müzik aletleriyle ilgili olan bir anlatım şeklimiz var bizim. Umarım ki faydam oluyordur. Tabii kanalımızı baştan sona izlerseniz gerçekten de çok büyük faydası var. Sadece orga has değil bu. Bütün müzik aletine has bilgilerimiz kanalımızda mevcuttur. Bakın gördüğünüz gibi. Notaları videosuna bu ara kısa bir ara verdik. İstek çalışmalarınızı sizlere böyle bu yoğunluğumuz biterse onlardan sonra yapmaya çalışacağız. Bakın şu anda videomuzu bile telefonda çekmeye çalışıyoruz. O kadar yani perişan bir durumdayız, size söyleyeyim. Bakın gördüğünüz gibi hemen videolarımızı çekip sizlere paylaşmaya çalışacağız. Dediğim gibi videolarımız sadece orga has değil. Bütün müzik aleti o nasıl olursa olsun siz buradaki bilgiyle, buradaki yolla diğer müzik aletlerinde bile kendiniz yani çalabilirsiniz. Onu söyleyeyim size. Bakın bütün müzik aletlerinde illaki bir çalınacak bir yeri vardır notaları. Sizin bunları bilmenizde fayda vardır. Bir önceki videomuzda notalarımızı göstermiştik böyle 7 tane. Şimdi aynı şekilde bakın notamız burada do, re, mi, fa, sol, la, si, do diye gidiyor. Bakın burada üstlerde diyez ve bemollerimiz var. Bakın gördüğünüz gibi iki tane burada, iki tane de burada bakın. Do diyez. Aynı şekilde burada re bemol oluyor. Burada re diyez, mi bemol böyle gidiyor. Bakın burada fa, fa diyez, sol, sol bemol aynı şekilde burada hemen bakın dibine bitişik. Sol, sol diyez, la, la bemol bakın. Burada la, la diyez, si, si bemol diye gidiyor. Bunlar tabi size şey etmesin, gözünüzü korkutmasın. Bunlar zor değil. Bunları bildikten sonra rahat bir şekilde sizler de orgunuzu veyahut da herhangi bir enstrümanınızı çalabilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi bu siyah tuşlar ne işe yarıyor diyorsanız bunlar da bir tür nota. Bunun yarısı gibi bir şey, öyle söyleyeyim size. Videolarımız oldukça kısa olduğunu söylemiştim. Tekrardan da notaları anlatacağım. Tabi oldukça bir perişan durumdayız, size onu söyleyeyim yani. Kanalımız boş kalmasın diye böyle kısa kısa videolardan atmaya çalışacağım ama dolu dolu videolar, bakın herkese gösteriyorum burada. Şimdi umarım ki faydam vardır. Şimdi bu videomuzu da burada sonlandıracağım. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle herkese kolay gelsin. İyi çalışmalar.